Ünlü ekonomist İslam Memiş, altın piyasasıyla ilgili net açıklamalarda bulunarak uyardı. Altın ve para piyasalarının uzmanı İslam Memiş, altın ve gümüş fiyatlarına dair gelecek beklentilerini paylaştı. Yatırımcıları uyaran Memiş, dolar seviyesinin önemine vurgu yaparak altın piyasasında beklenen gelişmeleri detaylı bir şekilde açıkladı. İslam Memiş'in öngörülerine göre altın ve gümüş fiyatlarında düşüş eğilimi hakim. Özellikle ons altının iki bin üç yüz dolar seviyesini yakından takip etmek gerekiyor. Diğer yandan gümüş, daha uygun bir alternatif olarak öne çıkıyor. Son açıklamalarına göre altın ve gümüş fiyatlarında beklenen düşüşler yaşanıyor. İslam Memiş, yatırımcılar için stratejik bir yaklaşım belirlemeleri konusunda önemli ipuçları sunuyor. İslam Memiş'in değerlendirmesine göre ons altın fiyatlarında iki bin üç yüz dolar seviyesinin altında bir düşüş öngörülüyor. Bu durumda eğer ons altın fiyatı iki bin üç yüz doların altına düşerse yatırımcılar bu seviyeyi alım fırsatı olarak değerlendirebilirler. Memiş, gümüş tarafında önemli bir değer kaybının yaşandığını ifade ediyor ve gümüşün ons ve gram fiyatlarında düşüşlerin meydana geldiğini vurguluyor. Bu durumda gümüşün altına kıyasla daha uygun bir alternatif olduğuna dikkat çekiyor. İslam Memiş, önümüzdeki döneme ilişkin bir yol haritası çiziyor. bir Mayıs'ta Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı alacağını belirten Memiş, bu süreçte piyasada yatay bir seyrin beklendiğini ifade ediyor. Temmuz ayına kadar sessiz bir şekilde beklemeyi planladıklarını ve ons altının iki bin üç yüz dolar seviyesinin altına düşmesi durumunda gram altına yatırım yapabileceklerini belirtiyor. Borsa İstanbul Kıymetli Madenler ve Kıymetli Taşlar Piyasasında K M K T P, standart altının kilogram fiyatı iki milyon beş yüz sekiz bin beş yüz liraya yükseldi. Altın piyasasında standart altının kilogram fiyatı en düşük iki milyon dört yüz doksan beş bin lirayı, en yüksek iki milyon beş yüz on beş bin lirayı gördü. Gün sonunda ise standart altının kilogram fiyatı önceki güne kıyasla yüzde iki virgül dört artarak iki milyon beş yüz sekiz bin beş yüz liraya ulaştı. Standart altının kilogram fiyatı bir önceki günü iki milyon dört yüz elli bin liradan tamamlamıştı. Uzman isim Memiş, yaptığı açıklamalarla yatırımcıların dikkatini çekmeye devam ediyor. Küresel borsalarda sert satış dalgasının yaşandığını ve BIST yüzünde buradan nasibini alacağını belirten Memiş, önemli açıklamalarda bulundu. Vatandaşların bu hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararına odaklandığını ifade eden Memiş, faiz kararında bir değişiklik yapılmadığını, yabancı kuruluşların kararları önceden doğru tahin ettiklerini ifade ederek, bu hafta T C M B'nin faiz kararına odaklandık. Yılın dördüncü toplantısında sürpriz olmadı ve faizlerde değişikliğe gidilmedi. Yabancı şirketler T C M B'nin son bir yıldır toplantılarında neler yapacaklarına dair açıklamalarda bulunuyorlar. Ne hikmetse hepsi isabetli. Yabancı kuruluşların sürprizlere karşı on ikiden vurması raporları kafalarda soru işaretlerine neden oluyor.
Faiz kararının piyasaları etkilemediğini ifade eden Memiş, borsanın dokuz bin yedi yüz altı puanda olduğunu ve satıcılı yönünün biraz daha baskın olduğunu belirterek dokuz bin yedi yüz puanın üzerinde tutunmasının son derece önemli olduğunun altını çizdi. Küresel borsalarda yaşanacak bir sert satış dalgasının Borsa İstanbul B yüz endeksinin de olumsuz olarak etkileyeceğini ifade ederek, biz borsadan çıkıp gümüşe geçmiştik. dokuz bin puan altına sarkmadan elimizdeki gümüşle borsaya girmeyi düşünmüyoruz dedi. Diğer yandan doların otuz iki Türk Lirası elli bir kuruş fiyatında olduğunu ve stabil olduğunu belirtti. Memiş, resmi kurun kapalı çarşıya göre daha pahalı olduğuna dikkat çekti. Yaşanan küresel ve piyasa gelişmelerinin yatırımcıya neleri göstereceğini ifade eden Memiş, dövizde bir düşüş beklemediğini de belirtti. Uzman isim, açıklamasının devamında piyasaların bir Mayıs'ı beklediğini ve dar bant aralığının olabileceğini söylediğini hatırlattı. Ekonomist Hatice Kolçak, ne altın ne de dolar diyerek paraya para dedirtmeyecek yatırım aracını açıkladı. Ünlü ekonomist Kolçak piyasalara ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulunarak yatırımcılara önemli tavsiye ve uyarılarda bulundu. Yatırımcıların önemli tercihleri arasında bulunan gram altında yaşanan yükselişe işaret eden Hatice Kolçak, ons altındaki yükselişle birlikte büyüme oranı ciddi derecede arttı. Düşüşlerin de aynı oranda olacağını söyleyebilirim ifadelerini kullandı. Ekonomist Hatice Kolçak, gümüşün altından daha hızlı değer kazanabileceğini vurgulayarak, gümüş altından da hızlı gidebilir çünkü altın çok hızlandı. Gümüş biraz geride kaldı. Gümüşün altını yakalaması gerekiyor bir şekilde, hızlanması lazım. Öyle ya da böyle, kısa vadede ya da orta vadede ama bir şekilde bekliyorum. Gümüş göz kırpıyor dedi. Altın fiyatları sert yükselişlerini geride bırakarak İran-İsrail geriliminin azalmasıyla düşüşe geçti. Ons altın iki bin üç yüz yirmi dolar seviyesindeyken, altın gram fiyatı iç piyasada iki bin dört yüz lira civarında fiyatlanıyor. Öte yandan İslam Memiş'ten çarpıcı altın yorumu geldi. İran-İsrail gerilimiyle rekor kıran altın fiyatları tansiyonun azalmasıyla düşüşe geçti. Ons altın satış yiyerek iki bin üç yüz dolar civarında seyrediyor. Buradan esen ters rüzgar altın gram fiyatını geriletti. Sabahta yer alan habere göre, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın yorumlarında bulundu. İslam Memiş'in açıklamaları ise şöyle. Ons altın iki bin üç yüz dolar altına sarktı. Bunu bekliyorduk. iki bin üç yüz dolar altına sarkarsa gram altın yatırımcısı alım yapabilir demiştim. İki hafta önce İran-İsrail gerilimi sonrası altın fiyatlarında sert yükselişler görüldü. Jeopolitik gerilimde altın güvenli liman gömleğini giydi. Ons altın iki bin üç yüz dolar altına kadar geriledi. Ons altında beklediğimiz seviyeler geldi. Ciddi bir düşüş gerçekleşti. Elinde dolar bulunduranlar parite ile altın alımı yapabilir. Bu düşüş fırsatını değerlendirmek lazım. Bu düşüşler kalıcı değil.
bir Mayıs'ta F E D faiz kararı var. Tekrar toparlanan bir altın göreceğiz. Ons günü iki bin üç yüz dolar altında kapatırsa iki bin iki yüz seksen dolar seviyesi güçlü bir destek konumda. Ancak günü iki bin üç yüz dolar üstünde kapatırsa tekrar iki bin üç yüz altmış dolar seviyesine kadar bir yükseliş görülecektir. Gram altın serbest piyasalarda iki bin beş yüz liraya kadar geriledi. Yatırımcısı bunu fırsata çevirebilir. Altın daha düşebilir mi? Evet, iki bin dört yüz elli T L'ye kadar düşme ihtimali var. Ancak jeopolitik gerilimler belirsizliğini korunduğu için varlıklarımızı riske atmamamız gerekiyor. Gram altın iki bin yedi yüz liradan iki bin beş yüz liraya geriledi. Bu alım fırsatı sunuyor. Jeopolitik gerilimler artarsa altın hiç fırsat vermeden iki bin yedi yüz liraya gider. Temmuz ayında gram altında üç bin lira devamında üç bin beş yüz lira beklentim devam ediyor. Altın fiyatları Perşembe günü Asya ticaretinde düştü ve güvenli limanlara olan talebin azalması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun vadeli faiz artırımı beklentilerinin sarı metal üzerinde baskı oluşturmasıyla kilit seviyelerin altına düşmeye yaklaştı. Altın fiyatları, İran ile İsrail arasındaki potansiyel çatışmanın piyasaların korktuğu gibi tırmanmaması nedeniyle geçen haftaki rekor seviyelerinden keskin bir düşüş yaşadı. Bu, sarı metale yönelik güvenli liman talebini büyük ölçüde azalttı. Güvenli limanlara olan talebin azalması, yüksek faiz oranlarının altına yatırım yapmanın fırsat maliyetini arttırması nedeniyle altını Amerika Birleşik Devletleri, faiz oranlarının olumsuz etkilerine karşı savunmasız bıraktı. Doların son beş ayın en yüksek seviyeleri yakınında kalan gücü de metal fiyatları üzerinde baskı yarattı. Spot fiyatlar artık ons başına iki bin üç yüz dolar destek seviyesinin altına düşmeye yakın, bu da sarı metal için kısa vadede daha fazla kaybın habercisi olabilir. Ancak altının hareketinin bir sonraki ayağının büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine ve faiz oranlarına ilişkin gelecek ipuçlarından kaynaklanması bekleniyor. Perşembe günü ilerleyen saatlerde açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk çeyreği gayri safi yurt içi hasıla verilerinin, dünyanın en büyük ekonomisinin iki bin yirmi dört başlarında dirençli kalıp kalmadığını göstermesi bekleniyor. Federal Rezerv'in tercih ettiği enflasyon göstergesi olan P C E verilerinin altın üzerinde daha büyük bir etkiye sahip olması bekleniyor. Doğrudan Merkez Bankası'nın faiz görünümüyle bağlantılıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nde beklenenden daha sıcak enflasyon okumaları ve F Ed'den gelen şahin sinyaller, yatırımcıların Haziran ayındaki faiz indirimine ilişkin beklentilerini büyük oranda göz ardı etmelerine yol açtı. Bu senaryo, altın fiyatları üzerinde kısa vadede daha fazla baskı oluşturan bir senaryo.